Kiminle beraber? Kadir abim ben. Kadir. Neredesin Kadir? Gel bakalım yanımıza. Saklanma video söyleyecekmiş bu videoya. Ne? Tamam. Sen siz bir balıklama atlamak atlayışını gördün mü? Nerede atlamışsın balıklama? Çok enteresan bir balıklama. Alnına kalkayım mı? Nasıl kalkacağım? Bak da bir yerini sakatlama. <laughs> ha, çok fena, çok fena. <laughs> çok fena. Bunlar şimdi saklambaç da hangi oyuna geçtiler? <laughs> Haydi taş kağıt makas fena. kaybeden saklanır. Anne Bak benim çok şey olsun. şöyle saklanayım mı? Nasıl? Bak şöyle oynayalım olacak. Şöyle gidelim. Hayır canım ne alaka? Nasıl asıl ben öyle Ayağa kalk Kadir Bak Öyle oyun yok sen ayağa kalk. Ben öyle yapacağım anne. Taş yani. kağıt makas. Bir evet. Bir bir. İki bir. Hadi. Üç bir. Kim yendi? Ben. Ha? Kim sayıyor? ya? Sen bin. saklanıyor. Aman. Kadircan saklanacak sen sayacaksın mı şey yapacağım. Hadi. Bak sen çağıracağım Müberra'nın şurasında duracaksın görmemesi için, bakmaması için. Tamam. Ha. Geç geç geç. Hadi Müberra. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14, 15, 16, 16, 16, Hayır, Kadircan. Anne sana tamam diyecek Tamam ben daha bir saklanınca sana tamam diyeceğim. Hayır gözlerini kapat. Göz. Tamam kapa gözünü. 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Şimdi abin saklandı Biberra Yavaş yavaş ara. Ara ara. Bak nerede bak nerede bak nerede. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidip bakacaksın. Ne oldu Müberra? <laughs> <Ne? gülüyor> Yok kimse ne? Müberra niye döndün? Annem çabuk abini ara. Niye döndün annem? Hey Müberra. ha Müberra? Nerede abiyi? Aramadın ki. Ara. Kadircan, yayın, yavaş. Şuraya, su be, su be. Kadircan yenildi Yavaş. Kadircan Şimdi sen sayacağım. One two three four five six seven eight nine ten. Yemek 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 Müberra saklandı. Hadi Kadircan. <laughs> Hayırdır Kadircan? Ha? Hadi sen küçük kız oynayacağım. Ne <laughs> Hadi Kadircan Müberra'yı bul. Ara. Buyur. Hadi Kadircan hadi. Müberra'yı bul. Nereye? Söyleme annem, gel. söyleme gel. Kılağını zevkli söyleyeceğim. Hayır, sıra sende Kadircan. Yine sen sayacaksın Kadircan. Ama sakın bakma. Kız, tamam Tamam Kadircan. Şuradan ses geldi. Bak bakalım nereden ses gelmiş, haydi. Hadi Kadircan. Nerede? <laughs> Mübella nerede? Bulundun Mübella Sebi. Nasıl <laughs> ya? Ama ne yapalım? Şimdi sende sıra. Ben bak diyene kadar <laughs> tamam diyene kadar bakma. Ben sana <gülüyor> tamam. <gülüyor> Hadi Mübella saymaya başla. Hadi Kadıcan sen saklan. bakıyor, bakıyor. Beş, bakıyor. Al de 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5, bakıyor, bakıyor, 3, 4 5, 5, 6, 7, 8, 8 9, 10, 11, <Rin> abi saklandı. Şimdi yavaş yavaş beraber arayalım. Hızlı hızlı koşma. Ben de arayayım seninle. Mübera <.atures2> arasana. Aramadın ki. Hadi. Ama arayacaksın, arayacaksın. Nerede? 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 Oldun mu? Aa, Kadircan. Kadircan. Kadircan bırak. Kadircan hilelik yok bırak. Söbe. 45, Kadir 47, 45, 5, 6, 6, 5, 3, 4, 5, 6, 6 7 Hadi. Kadir ben sana tamam demeden yok. 8 daha 7 Tamam Kadir can. Ne oldu Kadir? Kadir can. Ha? <laughs> ben de bakayım. <laughs> Ay, söyle. Ee, söyle. Ali sonra tamam diyeceksin ama. Ben de geleyim. Sen say mı Berra? Ben de, ben de. Tamam. Git mi Berra? Say mı Berra? Bakmayacağım mı Berra? Sen ya. Niye arkamda durayım? 5 5 5 8 8 2 2 8 7 7 7 8 2 7 8 Araba kılıcım. Ay Kadircan. <laughs> Kadircan. Kadircan bu oyunun kazananı müberra.